Evet, günaydın. Arkadaşlar şu an arkadaşım uyuyor ve kalkmak istemiyor yerinden. Bugün sabah rutini gibi bir şey yapacağız. Vlog gibi bir şey yapacağız arkadaşlar. Dün gece pijama partisi yaptık. Daha sonra evet <laughs> 2'ye kadar.
2'ye kadar.
Gerçekten çok eğlenceliydi. Ben bayıldım açıkçası. Böyle çok eğlendik arkadaşlar. Ama şimdi sabah oldu. Öyle. Yani şu an zaten şarj aleti kameraya takılı olduğu için yani böyle cız diye ses çıkıyor. Yani cızırtı sesi çıkıyorsa kusura bakmayın.
Sen beni mi gösterdin?
Evet, şu an seni gösteriyorum. <laughs> Ne olmuş yani? Şöyle yataktan kalkayım. Kalkacak mısın artık?
Biraz daha.
Arkadaşımın şu an evini göstermek istemiyorum. Çünkü evi biraz dağıttık arkadaşlar. Oynarken falan. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşımız kalkmıyor. Arinacığım. Hadi kalk artık.
Bir dakika daha.
<laughs> Arkadaşlar şimdi saate bakar mısınız? Şu an 08:05 saat. Ama muhtemelen siz bu videoyu akşam görürsünüz ya da yarın görürsünüz. Yani bugün nereden ne? Salı. Yani siz muhtemelen çarşamba günü görürsünüz bu videoyu. Çünkü benim biraz kamerada bir sorun var. Yani videonun yüklenmesi bitiyor, yeniden yüklenmeye başlatıyor. Onu anlamıyorum yani. Yani %100 yüklendi diyor. Ondan sonra geriden %1 yüklendi diyor. Ya ne alakası var arkadaşlar? Bunun bir çözümü var mı? Ben anlatırken neredeyse 5 dakika geçti bile. Ah ah. Hadi bakalım. Kalkıyor musun? Kalkıyor musun? Kalkıyor musun? Evet biliyorum hiç komik değildi. Ben zaten hiç komik birisi değilim ki. Hı. Neyse arkadaşlar şimdi 5 dakika geçsin. Ben kamerayı gene açacağım. Sizlere bildireceğim.
Tada! Evet arkadaşlar, arkadaşım sonunda yatağından kalktı burada. Burası yer yatağı ve arkanda da benim yattığım yatak var ama göstermek istemiyorum, biraz dağınık. Arkadaşlar ben normalde dağınık birisi değilim ama olsun. Dağınıklığın arasındaki olan sadece bunları gösterebilirim çünkü yani bileklik yapmaya çalıştık ama zamanımız olmadı. Çünkü pijama partisi, sinema partisi, yastık savaşı, bir sürü şey yaptık. Bu arada arkadaşın nerede diyeceksiniz, şu an ellerini yıkıyor. Evet arkadaşlar, şu an arkadaşım dişlerini fırçaladığı için ben birazdan geleceğim. Tamam mı? Daha sonra kahvaltı hazırlayacağız. Yumurta falan pişiririz herhalde. Öyle yani. Bu arada arkadaşlar bütün gece bizi bir tanecik sinek kovaladı. Ama var ya, onu öldürene kadar canımız çıktı, öldüremedik de. Bu yüzden üstümüze Sinkov markalı sinek kovucusunu sıktık. Sonra da gitti Allah'a şükür. Evet, yatakları topluyoruz ve burada da benim turuncu yatağım var. Gösteriyorum, gösteriyorum, göstermiyorum.
Kırmızı
<laughs>
yatak.
İşte turuncu, kırmızı. Arkadaşlar şöyle yatağımın şurasını göstereceğim. Şimdi ay mesaj geldi. Arkadaşımın telefonundan. Şimdi ben bu yatağı toparlayıp geleceğim. Tada arkadaşlar, yatağımızı topladık, o yüzden gösterebilirim. Tada. Ve burada da Arina ne yapıyor? Televizyon diyorum. Telefona giriyor ama telefonu göstermeyeceğim. Çünkü belki özel bir şey yapıyor. Ben de bakmıyorum telefonuna. Şimdi saate bakın arkadaşlar. Şimdi bizim 9.10'da canlı dersimiz başlayacak.
Benim 9.50.
Tamam. Benim cuma günleri 9.50 oluyor. Ama normalde hafta içleri 9.10. Bir de çarşamba günleri benim derslerim erken bitiyor. Oo. Arkadaşlar Arina bir türlü uyanmıyordu, yani arkadaşım. O yüzden ben de böyle telefonundan benim kamerada bir sorun var. Böyle bazen kendi kendiliğine böyle bir şeyler yapıyor.
Aa. Bak.
O yüzden ben de arkadaşımın telefonundan sivrisinek sesi diye arattım. Sonra da onu uyandırmak için sivrisinek sesi açtım ama pek işe yaramadı. Neden işe yaramadı?
Vallahi mi?
He?
Çünkü
Neden?
ben bazen çok iyi uyuduğum için
Yani çok dalgın oluyorsun.
yok.
Evet arkadaşlar, şimdi mutfağa gidiyoruz. Evi birazcık toparladık. Buyurun. Evet arkadaşlar, ben de şu boncukları toplayacağım. İçine koyacağım.
Tada! Evet. Bu boncuk benim. Yani bu boncuk da benim, kalemlik de benim olduğu için ben de bunu kendi çantama koyacağım. Arkadaşlar bu ev size tanıdık geldi mi? Yorumlara açıksa yorumlara yazın. Sihirli annem eşliğinde kahvaltı hazırlama.
Anneler kendilerine bir şey açmam bu konuyu, hayatta açmam.
Ama bu yeni sezon olduğu için gerçek Dudu yok.
Ağzım böyle. Bir daha açarsam ne olur?
Dırırım.
Açmayacağım. Oğlum tabii ki hissettim.
Evet.
Biz varlığı da gördük, yokluğu da gördük.
Bakıyoruz yağımıza. Bu da kahvaltı tarifi gibi bir şey yani.
Zeytinyağı.
Gerçekten çok sağ ol.
Çözerim. Halamı gördüm, kaplumbağa gezdiriyordu demiş.
Evet. Bu arada kısık ateşte yaktık.
O da meraklı hemen koşa koşa geldi işte buraya. Neyse ki sana seslenmiş. Ya bana seslenseydi Periliçe de işkillenirdi, bahçeye çıkacaktı, yakalanacaktık.
Hı.
O nasıl düşünüyorsa bir geldi bana.
Evet.
Evet, ben de huzursuzum.
Diğer yumurtamızı da kıralım.
Öyle kaplumbağaya bakmalar filan.
Arkadaşlar şimdiden canım çekti.
Giderken böyle bir kinayeli konuşmalar. Bir de burada otururken devamlı şekilde tılsımlı kolyesiyle oynuyordu.
<laughs> Çiğ yumurta yani canım çekmez ama pişmiş yumurta.
Bir şeyler çakozladıysa eğer dondurup hafızasını silmek lazım.
Ay onun tadı ağzıma geliyor şimdi o pişmiş yumurtanın.
Peki o zaman şu sihirli aynayı açalım bakalım.
Neyse canınızı çektirmek istemiyorum.
Ne yapıyor?
Bazen hareket ediyorlar kendi kendilerine.
Odasında yok.
O köşeye bir L takım, bu köşeye bir vazo, şu köşeye...
Şöyle. Evet birazcık da salam koyacağız.
Şu Dudu değilse nerede bu? Yok işte, yok yok. Periliçe, Periliçe.
Bu arada telefonu hiçbir yere tutturamadık, o yüzden buraya koyduk.
Nasıl? Benimle güzel güzel eğlendi.
He. Evet.
Ver bakalım sana ait olmayan o sihirli bastonu. Aferin. Koca evrende. Eğer bu kadarını da anlamayacaksan Periliçe tacımı hemen... Saksı, vazo, kanepe, yastık mı yapsaydım? Şimdi ikinize de ceza veriyorum. Suları kilitleniyor. Ve ortaya biraz çimen koyuyorum. Bundan böyle iki hayatınıza devam edeceksiniz.
Yumurtanın beyazı pişmeye başladı. Çocuğum ne yapıyorsun?
Ama sesinizi bıraktım. Bir taraftan çimenleri otlarken bir
Salam kesiyorum.
Birazcık değişik kestim ama yine de güzel gözüküyor.
taraftan da tatlı tatlı sohbet edersin. Yapma Periliçe, yapma bunu lütfen.
Evet.
Ay çok ay ben böyle kabuklu bir şey olmak istemiyorum.
Şöyle.
Nasıl sürüneceğiz böyle?
Şuna bakın, üstte kaldı. Sarısının üstünü de koy. <laughs> Tada!
Ler aşkına.
Beyazı pişiyor.
Sana minnet borçluyum Periliçem.
Ama bunlar da pişti. Üstü böyle birazcık iyi pişmiş gibi gözüküyor.
Rica ederim Perininem. Ya nereden anladın bunu? Her şeyi kaybettim.
Oo.
Bilmem gerek.
Şimdi salam yiyoruz ama canınız çekmesin diye göstermeyeceğim.
Benimle kal.
Sen Pakize'nin şatosuna git gör.
Arkadaşlar şimdi bunun yağı birazcık her yerimize sıçradığı için biz birazcık bekleyeceğiz. Umarım yumurtalar yanmaz.
Ninem 10 kopyayı da...
Evet arkadaşlar, sanırım yumurtalar hazır.
Ninem, asıl sen bu zekanla beni hayret...
Şunun üstüne bakın. <laughs> Evet. Kesiyoruz. Uy. <laughs> Ne yaptın çocuğum? Evet, yapacak bir şey yok. Böyle koyacağız. <laughs>
Sarısının kalmasını istiyor musun?
Yo, bence yiyelim. Boşa gitmesin.